Bugün sizlerle doğal afetlerle daha etkili mücadele için Türk Silahlı Kuvvetler bünyesinde kurmayı önerdiğimiz Doğal Felaketlerle Mücadele Kuvvetleri Kanun teklifimizi konuşmak üzere bir araya gelmiş bulunuyoruz. Yarın altı Şubat depreminin ikinci yıl dönümü. Kahramanmaraş merkezli ve on bir ilimizi etkileyen depremleri unutmak maalesef mümkün değil. Ancak ne yazık ki depremler ve doğal afetler bize yalnızca doğanın gücünü değil, aynı zamanda sistemimizin ne kadar da kırılgan olduğunu gösteriyor. altı Şubat depremleri de bunun en acı örneğiydi. AFAD'ın son yayınladığı istatistiklere göre iki bin yirmi üç yılında ülkemizde bir yıl içinde tam beş bin iki yüz otuz üç tane doğal afet meydana geldi. Bu neredeyse her gün on dört doğal afet demek. Peki Türkiye bu felaketlerle mücadele etmeye hazır mı? Maalesef ki değil. Hal böyleyken doğal afetlerle mücadele konusunda daha güçlü, daha dirençli bir hale gelmek zorundayız. Bunun için de artık eski yöntemlerin yetersiz kaldığını kabul ederek daha etkili, daha organize, daha ileri teknolojiye dayanan bir yapıyı hayata geçirmemiz gerekiyor. Bugün artık daha fazla zaman kaybetme lüksümüz yok. Türkiye gibi büyük ve güçlü bir ülkenin böylesine hayati bir meselede yetersiz kalması asla kabul edilemez. Bu yüzden doğal afetlerle mücadelede milli bir çözüm geliştirmemiz gerekiyor. Bu çözüm yalnızca kriz anında değil, krizden önce önleyici tedbirlerle hazırlık yapan, organize, disiplinli ve teknolojik olarak desteklenen bir yapıya dayandırılmalıdır. İşte tam da burada T S K devreye girmeli. Çünkü T S K'nın sahip olduğu disiplin, donanım ve organizasyonel tecrübe tam da ihtiyacımız olan bu yapının temel taşı olabilir. Yıllardır savaş alanlarında gösterilen üstün askeri disiplin, yüksek koordinasyon kabiliyeti ve teknolojik altyapı doğal afetlerle mücadelede de aynı şekilde kullanılabilir. İşte bu yüzden doğal felaketlerle mücadele kuvvetleri Türkiye'nin doğal afetlerle mücadele kapasitesini güçlendirmek için hayata geçirilmesi gereken milli bir yapıdır. Riskli bölgelerde önleyici tedbirler alınacak, erken uyarı sistemleri devreye sokulacak, afet anında hızlı müdahaleler yapılacak ve afet sonrasında yeniden yapılanma süreçleri de hızlandırılacaktır. Yangın söndürme uçakları, insansız hava araçları, arama kurtarma ekipmanları ve ileri seviye iletişim sistemleri bu kuvvetin etkinliğini artıracak enstrümanlardandır. Birazdan meclise sunacağımız yedi maddeden oluşan bu teklif, Türkiye'nin doğal afetlere karşı daha dayanıklı ve hazırlıklı bir ülke olmasını sağlayacak önemli bir dönüm noktasıdır. Bu adım aynı zamanda küresel çapta bir örnek teşkil edecek ve diğer ülkelerin de benzer yapılarını geliştirmesi için bir ilham kaynağı olacaktır. Buradan meclisteki bütün siyasi partilere bu teklifi desteklemelerini rica ediyorum ve hepsini bu teklifi desteklemeye davet ediyorum.